Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı'ndan çıktığımızda daha gençlik yıllarında hayal ettiği cumhuriyeti kurmak için çeşitli adımlar atmıştır. Bunlardan hiç şüphesiz eğitim ve yoksul halkın refah seviyesini yükseltmek olmuştur. O dönemlerde halk arasında cahillik ciddi boyuttaydı. Okuma yazma bilenlerin çoğunu da uzun süren savaş yıllarında kaybetmemiz olayı derinleştirmekteydi. Aynı durum yeni cumhuriyetin ekonomik durumu için de geçerliydi. Atatürk bu durumların ciddiyetini en iyi bilenlerden biriydi ki Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasından kısa süre sonra İzmir İktisat Kongresi'ni topladı. Bu toplantıda ise Cumhuriyetimizin bekası için olumlu yönde kararlar alınmıştır. Atatürk Türkiye'si artık muasır medeniyetler seviyesine çıkma yolundadır. O dönemde topraklar ise sadece köylerde bulunan ağaların, şeyh liderlerinin elindedir. Bu toprakların senelerce sömürülen, ödenmesi güç vergilerle zor durumlarda hayatını idare etmek zorunda kalan köylülerin eline geçmeliydi. Atatürk bu toprakları kamulaştırmak, daha sonra da köylülere vermek istemektedir. Bu durumlardan rahatsız olan şeyhler köylünün üzerine baskı kuruyor, köylünün kendi hakkını savunmasına mani oluyordu. Dersim vilayetinde de bu durum söz konusudur. Aslında Dersim sadece Atatürk Cumhuriyeti'nin değil, Tanzimat sonrası Osmanlı'nın da dikkatini çekmektedir. Osmanlı yönetimi bin sekiz yüz doksanlı yıllardan itibaren Doğu sorununu ciddiye alır. Çünkü Doğu bölgesinde bulunan azınlıklar milli uyanış içerisine girmişlerdir. Köylüler aç ve sefil durumdadır. Sınıfsal ayrımlar ciddi boyuttadır. Dersim için daha da eski raporlara bakıldığında durumun vahimiyeti daha da artmaktadır. bin sekiz yüz ile bin dokuz yüz yıllar arasında Rus kaynaklı raporlara bakıldığında o dönemki Rusların Doğu Anadolu bölgesiyle ilgilendiği, Dersim ve Dersim halkıyla yakın temasta bulunduğu anlaşılmaktadır. Dersim günümüzde sadece Tunceli içinde kullanılsa da Osmanlı'nın son döneminde Tunceli ve çevresindeki illeri de kapsamaktadır. Ve Dersim halkı Akkoyunlu Devleti'nin varisi konumunda, çoğunluğu Alevi olmakla beraber Sünniler de yaşamaktadır. Dersim'de yoğun bir feodal yaşam tarzı ve aşiret sistemi olduğundan dolayı devlet otoritesi aşiret liderlerinin, şeyhlerin, ağaların ve seyitlerin nüfuzunu kırmak için topyekün bir mücadeleye girişmişti. Bu mücadelede devleti Dersim'e getirecek yollar, köprüler yapılmaya çalışırken bir taraftan da askeri olarak bölgeyi güçlendirmek amaç edinilmişti.
Kurtuluş Savaşı yıllarında Dersim bölgesi yakınlarında Kuvayi Milliye'ye karşı Koçgiri isyanı olmuştur. Bu isyanın bastırılmasında önemli rol oynayan kişi Topal Osman Ağa'dır. Topal Osman Ağa'dan kaçan isyancılar Dersim yöresinin aşiretlerinden Seyit Rıza'ya sığınmıştır. Seyit Rıza ile hükümetin arası Koçgiri isyanı ile açılmıştır. Hatta bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Seyit Rıza ve Seyit Rıza gibi nüfus sahibi aşiret liderleri kendi aralarında kan davası gütmeye ara verdikleri bilinmektedir. Devlet görevlilerinin raporlarında sık sık ismini andıkları Seyit Rıza, bin dokuz yüz on yedide Erzincan'ın kurtuluşu sırasında Dersim'de lider olarak benimsenmiş, manevi ve maddi otoritesi kabul edilmişti. Seyit Rıza hem ağa hem de Seyit olması nedeniyle bölgenin tek hakimi konumundaydı. Atatürk'ün hedefinde tüm konularda çağdaşlaşmış bir Türkiye vardı. Şeyh Said isyanının da bastırılmasıyla birlikte Atatürk, Doğu Anadolu bölgesinin kalkınması için orayla bizzat kendisi ilgilendi. Doğu Anadolu bölgesinde okullar, hastaneler yapılıyor, her ile ve ilçeye vali ve kaymakam atanıyordu. Bu hizmetlerden rahatsız olan aşiretler Seyit Rıza'nın önderliğinde isyanı başlattılar. Dersim'de ayaklanmalar ilk defa Cumhuriyet devrinde olmamıştır. Selçuklu ve Osmanlı klasik devri göz ardı edilirse Tanzimat, Meşrutiyetler döneminde kalkışmalar hep olmuştur. Fakat özellikle bin sekiz yüz yetmiş yediden itibaren irili ufaklı on bir askeri harekat düzenlendiği bilinmektedir. yirmi bir Mart bin dokuz yüz otuz yedi günü isyancılar Harçık Köprüsü'nü ateşe verirler ve aynı yılın içerisinde de bölgede konuşlu olan diğer karakollar yakılır. Bu saldırılarda toplam otuz üç askerimizi şehit veririz. Bu isyanların Ankara'ya ulaşması çok zaman almaz. Mustafa Kemal Atatürk'ün başkanlık yaptığı Bakanlar Kurulu toplantısında Dersim için bir harekatın gerekliliği üzerine kararlar alınır. bin dokuz yüz otuz dört İskan Kanunu, bin dokuz yüz otuz beş Tunceli Kanunu ve dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi tarihli Tunceli Tengil Harekatı'na dair Bakanlar Kurulu kararı bizzat Mustafa Kemal'in emriyle çıkarılmıştır. Bu karar ve kanunların altında Mustafa Kemal'in imzası vardır. Trabzon Atatürk Köşkü'nde bulunan bir haritada harekatın bizzat Atatürk tarafından yönetildiği yazmaktadır. Burada belirtmek gerekirse Atatürk birinci Dersim Harekatı'nı yönetmiştir. Diğer harekatlarda Gazi'nin rahatsızlığı nedeniyle operasyonları Celal Bayar'ın yönettiği belgelerle sabittir. Dersim'e yapılan ilk harekatta yirmi bin kişilik Türk ordusu katılmış, Sarp Dağlar aşılamamıştır. Hava harekatının yapılmasına karar verilmiş, Sabiha Gökçen'in öncülüğünde hava harekatı gerçekleştirilmiş ve başarılı olunamamıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeye girememiştir. on üç Eylül bin dokuz yüz otuz yedi günü Seyit Rıza barış görüşmesi için Erzincan'a geldi ve orada tutuklandı. Seyit Rıza'nın da yanında bulunduğu on bir kişi idam cezasını çarptırıldı. Nuri Dersimi de o dönem Fransız mandası içinde bulunan Suriye'ye kaçmıştır. Seyit Rıza on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi günü Elazığ'da idam edildi. Seyit Rıza'nın ölmeden önceki son sözleri ise evladı Kerbela'yık, ayıptır, zulümdür, cinayettir olmuştur.
Böylece Mart ayında başlayan olaylar Seyit Rıza'nın da ölümüyle birlikte kısa süreliğine sona erdi. Ancak Dersim'de olaylar durmadı. bin dokuz yüz otuz sekizin ilk aylarında silahlanarak dağlara çıkan diğer aşiretler için yıl sonuna kadar sürecek harekatlar düzenlendi. Resmi kaynaklara göre on üç bin yüz altmış isyancı ölmüş, on bir bini aşkın insan ise evlerinden zorunlu göçe tabi tutulmuştur. bin dokuz yüz otuz altıdan bin dokuz yüz otuz dokuza kadar süren bu olaylarda en az yüz on askerimiz şehit olmuştur. Seyit Rıza'nın idam edilmesinden iki gün sonra köprü açılışı için gelen Atatürk, fotoğrafını çeken Sabiha Gökçen'e "Asiler köprüyü yakarak isyan ettiler. Ben de sigaramı yakarak bitiriyorum" demiştir.